Burak. Adam içeri girdi. Repliğini söyledi. Sen adamı konuşturuyorsun. Ondan sonra silah çekiyorsun. Silah çektiğin anda patlayıcılar patlayacak. Bu patlayıcılar patlayacak. Patlayıcılar fazla bir şey yapmaz tamam mı?
Ha, tamam hocam.
Patlayıcılar patlayacak. Ondan sonra o hareketleri yapıp aa vuruldum hesabı. Ondan sonra yere düşüyorsun.
Tamam hocam.
Tamam mı?
Tamam hocam.
Sen repliğini biliyorsun.
Tamam kral. Biliyorum kral.
Sıkıntı yok. Tamam mı?
Sıkıntı yok aynen.
Al bu tabanca senin. Tabancayı koy beline. Patlayıcılar bakayım ben. Tamam patlayıcılar tamam. Tamam. Üstün tamam. Tamam mı? Sen şimdi dışarı çık.
Hazırım kral.
Sen dışarı çık. Hazır mıyız?
Sen arkada oturun. Abi şuraya oturun.
Tamam.
Şurada da zaten patlama oldu.
Hazır mıyız?
Hazır.
Hazırız hocam.
Canan'ın yüzünde ter var. Onu da şey yapar mısın? Aziz, Aziz onu kaldır biraz. Yukarı kaldır, yukarı. Adamın ağzına sokuyorsun. Şeyin açısından görünmeyecek kameranın açısından. Hazır mıyız?
Hazır.
Hazırız hocam.
Aziz ses hazır mı Aziz? Hazır abi. Ozan sen, Burak sen.
Hazır kral.
Hazırım hocam.
Oyuna giriyoruz şimdi. 3 2 1 Oyun.
Sana demedim mi lan kanımı yerde bırakmayacağım diye?
Dur kardeşim yapma. Bak eğer beni vurursan hayatın ömür boyu hapishanelerde geçer. Yapma.
Konuşma lan güven hakkı.
Aa, aa! Ya kestik kestik ya. Aa, aa ne ben sana demedim mi Burak patlayıcılar patladıktan sonra patlayıcılar patladıktan sonra şey yapacaksın ya.
Hocam patlamadı.
Aa diyeceksin patlayıcı patlamadan ya. Nasıl patlamadı?
Bekledin. Adam iki tane kurşun attı hatta.
Şş, bu, bu kablo Mesut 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 Gel buraya gel. Sen ne yapıyorsun orada? Buraya gel. Sen ne yapıyorsun orada?
Kızla konuşuyorum abi.
Oğlum sen patlayıcıların düğmesine sen basmayacak mıydın? Sen basmayacak mıydın?
Abi özür dilerim ya.
Ya boş ver özür dilerim öz- kızla konuşuyormuş.
Telefona daldım abi özür dilerim.
Ya biz niye böyle yapıyorsun kardeşim?
Yavşağa bak ya.
Arkadaşlar özür dilerim kusura bakma telefona daldım.
Lan senin yüzünden şu an azar işittim ya.
Ya baştan baştan Burak yerine geç baştan alalım. Burak baştan alalım.
Sakin.
Burak baştan alalım. Baştan. Haydi haydi. Haydi. Hazır mısınız?
Hazır.
3 2 1 Oyun.
Sana demedim mi lan kanımı yerde bırakmayacağım diye?
Ya Ozan, Ozan, oğlum. Oğlum repliğini söyledikten sonra silahı çekeceksin Allah'ım. Repliğini söyleyeceksin öyle çekeceksin ya.
Özür dilerim kral.
Oğlum 50 kez söyledim. Sen anlatmadın mı Merve?
Anlattım.
Repliğini söylüyorsun sonra ya.
Tamam kral.
Adam sana cevap verecek. 50 kez söyledim. Tamam tamam nereye kadar tamam? Baştan alıyorsun. Mesut bu tarafa geç sen. Mesut bu tarafa geç. Ya arkadaş gerildim ben gerildim. Mola veriyoruz. Mola veriyoruz. Mola veriyoruz. Baş sonra.
Abi çekelim bitirelim ya. Çok uzadı ama gerçekten. Mesut telefonla konuşuyor. O senaryoyu okuyor tamam diyor.
He?
O...
Tamam da sadece hata benim mi ya? Herkes niye üzerime geliyor ya?
Hayır o anlattı zaten.
Kardeşim
Tamam tamam. Kapatın konuyu.
Mesut. Hangi kız o? Çay var mı?
Üç dakika olur mu acaba?
Mesut abi hangi kızla konuşuyorsun?
Pavyondan tanıştığım kız ya.
Getir getir ne oldu mu?